Bir defa çok çeşit var.
Pırlantanın kesimlerine göre isimleri vardır.
Antika böyle tasvir edilebilecek, konuşularak yapılacak bir şeydir. O bir duygu.
Zamana meydan okuyor. Yüzyıllardır ayakta duruyor. Onlarca sektöre ev sahipliği yapıyor.
Tesbih denildiğinde direkt Kapalıçarşı geliyor akla.
561 yıllık Kapalıçarşı geçmişin birikimiyle yaşamaya devam ediyor. Çıraklıktan ustalığa yetişen, çarşının tozunu yutan esnaf deneyimleriyle ziyaretçileri kucaklıyor. Artık YouTube'da Ustasına Sor programıyla merak edilenleri anlatıyor.
Şimdi bunu böyle uyguluyoruz üstüne.
Renkleri daha güzelleşiyor, eskiliği daha da belirginleşiyor.
En güzeli bildiğimiz bu beyaz sabunlar.
Çok yakında Kapalıçarşı Official Page adresinde doğru bilinen yanlışlar, nasıl yapılır videolarıyla kıymetli esnafımız karşınızda olacak. Siz de merak ettiğiniz ne varsa videonun altına yorum olarak bırakın, İşinde uzman isimler merak ettiklerinizi cevaplasın.